Herkese merhaba arkadaşlar. Bol kahkahalı videomuza hoş geldiniz. Bugün bu bebişleri gıdıklayacağım. Kim daha çok dayanacak? Gözleri bağlı neyle gıdıkladığımı bilecekler. Ve soru cevap olacak. Bakalım kim kazanacak, yorumlara yazın.
Ben.
Şimdi ilk önce soru cevapla başlayalım, tamam mı? Hayal, sana soruyorum. Kral mı daha çok yaramaz, Maya mı?
Maya.
Hayır, kral, bilemedim. Sana soruyorum.
Yanlışım
Hayal kaç yaşında?
5.
Bilemedim. Bir soru daha soracağım. Hayal, kral mı daha çok uyuyor, Maya mı?
Maya.
Hayır, kral. Çünkü o bir bebek. <laughs>
Bana da adadan söyle.
Sana tamam, sana da adayla ilgili soralım. Hayal adayla ilgili. Hayal Ada en çok kimi seviyor?
Ben.
Hayır, tabii ki ben. <laughs>
<laughs>
Hazır mısınız? Hayalcim, başlıyorum.
Anne yalıyor musun?
<laughs>
Hayal açtı mı?
Açmak yok, hayır. Yalıyor musun dedi. <laughs> Dur bakayım sana yapayım, dur canım.
Yalıyorum. Ay. <laughs>
Ne bu? Ne bu? Neyle yapıyorum?
Yalı.
Yalamıyorum, saçmalamayın.
Anne hadi.
Limon. Şimdi uzat bakalım ayağını.
Uzattık. Bu ne?
Bu ne? Sen de bir.
Sünger.
Ne?
Sünger.
Zümrüt sen de söyle, açmak yok.
Sünger.
Kız saçmalamayın, ne süngeri?
Pembe şey.
Pembe şey <laughs> görmüş.
Ne? Anne bu ne?
Fırça.
Bu ne? Sünger.
Hayır.
Fırça.
Hayır. <laughs> Çiçek. Bu oyunu ikiniz de kaybettiniz. Şapşikler. Kim en çok gıdıklanmaya dayanacak? Gülmeyeceksiniz.
Ben gıdıklamışım.
Gülmek yasak. Arkadaşlar gülen olursa kim daha çok güldüyse yorumlara yazın. Tamam mı? Hadi bakalım. Gülen kaybeder. Gülmeyeceksiniz. <laughs> Dur bak, o gülmüyor. Hadi bir daha. 1, 2, 3. Gıdıklanmıyor musunuz siz? Bir dakika. Bir fikrim var.
Böyle gıdıkladım.
Gıdıklanmıyor musunuz siz ya? <laughs>